İbrahim Süheyla İzmirli Fen Lisesi olarak öğrencilerin bulundukları sınıf düzeyindeki matematik ve fen bilimlerinde öğretim programında bulunan kazanımlardan edinmeleri beklenen bilgi ve becerileri durumlarını tespit etmek, gelişmelerini takip etmek ve eksikliklerini gidermeleri için onlara yol göstermek hedefiyle düzenlenen matematik ve fen bilimleri olimpiyatları ile öğretmenlerin de öğrencilerini daha iyi tanımaları, öğrencilerinin akademik gelişmelerini yakından izleyebilmeleri ve eğitim ve öğretim süreçlerini planlamalarına yardımcı olmasını istedik. Olimpiyatlarla matematik ve fen bilimlerinde öğrencileri öğrenirken eğlenmek kadar düşündürmeye de yönlendirmek, matematik ve fen konularına yönelik geliştirdikleri olumsuz tutumları sıkıcı ders ortamları yerine bir yarışma ortamı içinde vererek öğrencileri motive etmek istedik. Böylece öğrencilerin sayısal dil olan matematik ve fen alanına ilgilerini oluşturmayı, çeşitli kültür ve meslek dallarına ayrılacak olan öğrencilere ileride kendilerine gerekli olacak matematik ve fen bilimleri kültürünü vermeyi, matematiksel yapı kavramını oluşturmayı, soyut kavramları ve soyut düşünce yapısını tanıtmayı, doğa olaylarının matematiksel modeller ile temsil edilebilmesinin farkındalığını yaşatmayı, günlük hayatlarında karşılaştıkları problemleri çözmede düşünce yapısını kullanma alışkanlığı edindirilmeyi, karşılaşılan problemlerin çözümünde analiz ve sentez, tümden gelim, tümevarım, özelleştirme ve genelleştirme yollarını kullanmayı, alışkanlık haline getirme becerisini kazandırmayı, bilginin yayılması için istek yaratmayı ve öğrencilerin öğrenme etkinliklerini pekiştirmek amacıyla okullar arasında başarı standartlarını yükseltmeyi amaçladık. Bülent Ecevit Üniversitesi'nin değerli akademisyenlerinin desteğiyle İbrahim Süheyla İzmirli Fen Lisesi Matematik ve Fen Zümresi'nin oluşturduğu komisyon uzun ve keyifli bir çalışmanın ardından Zonguldak ili genelindeki birçok okulun öğrencilerini bu olimpiyatla bir araya getirmiştir.